Şarköy 59 Hasan Demir.
Evet, Şarköy 59 sevgili Hasan abi. Teşekkürler abi.
Şarköy 59 Hasan Baba'ya sevgilerle.
Şarköy 59 kanalına abone olun YouTube'da.
Selamünaleyküm. Lapseki'den hepinize sevgiler, saygılar. Şurada kepçeyi at, balıkları al. İstavrit galiba bunlar. Allah kepçe at, balıkları al. Evet. Bursa'dan geliyoruz. Yolumuz Şarköy. Kısmetse birazdan feribota bineceğiz. Gelibolu'ya geçeceğiz. Şurada dikkatimi çekti balıkları görünce. Çekmek istedim onları. Su çok berrak ve temiz. Evet, karşımızda Çanakkale Köprüsü. Feribota binelim. Gelibolu'ya geçelim. Valizimizi bırakalım otobüse. Biraz Gelibolu gezeceğim. Minibüsün kalkma saatine kadar dolaşacağım.
Bir panda bir eşek.
TCG Türkeli gemisi burada.
Herkes de Ya ortalık vardı ya. Bak 5 diyeceğiz.
Lapseki iskelesinden ayrılıyoruz. Gelibolu'ya doğru. Karşımıza Çanakkale Köprüsü, güzel bir manzara.
Bu gemiyi az bir şey çektim ama buna ziyaretçi mi? Yolcu mu? Birileri biniyor. Girişte polisler arama yapıyor. Az önce dışarıda bir bayan vardı. Bayanı aramak için özel polis çağırdılar. Bayan polis geldi. Güvenlik amaçlı herhalde. Üst araması yaptılar. Gemiyi öyle bindiler. Herhalde gemiyi gezecekler. Gemi çünkü demirli orada.
Evet, Gelibolu'dayız. Yazıhanede baktım kimse yok. Çantayı bıraktım artık, Allah'a emanet. Ben de merkeze gidiyorum. Para çekeceğim. Şöyle oraya gitmişken biraz Gelibolu'yu çekelim. Şarköy arabası kalkınca da Şarköy'e gideriz. Bugün saat 3 civarı herhalde, 2.30-3 civarı Şarköy'de oluruz. Gelibolu güzel bir yer. Palmiye ağaçları. Sahil yine daha bir başka. Almanyalar. Rumlardan mı acaba? Kimlerden kalma bilmiyorum da. Şurada da var. Rum'dur herhalde. Şarköy'ün değişik yerlerinde de böyle tek tek böyle evler görmek mümkün. Eski yapı bunlar. Burada da var bir tane eskiden kalma.
Yakın zamanda buraya bir bisiklet turu yapabiliriz. Geçen Malkara yaptık. O bitti. Şimdi Gelibolu birkaç yer daha var. Onları yapacağız herhalde. Önce Gelibolu, sonra Kumbağ var galiba. Sonra Erdek konuşuluyor. Gidebilir miyiz, yapabilir miyiz bilmiyorum ama öyle planlarımız var. Gelibolu çok güzel bir yer aslında. Gerçekten coğrafi konumu olsun, eski yapıları olsun. Çok güzel. Bir de bu sıra sıra ağaçlar harika bir görüntü katıyor buraya. Palmiye ağaçları falan. Gerçi bunlar çınar ama geçtiğimiz yerlerde palmiye ağaçları falan güzel görüntü katıyor. Burada da eski bir yapı var ama restorasyon falan yapılmamış. Üstünde tarih 1888 yazıyor. Binanın içi ağaç dolu. <laughs> Yani bir sürü ağaç çıkmış. Bakarsan dut ağaçları. Bayağı bir ağaç var yani. Yakına gitmek istemiyorum. Hemen sol tarafa karakol. Diyecekler karakolumu çekiyorsun. Evet. Feribot iskelesi burası. Gallipoli.
Böyle değildi bu.
Hem video çekiyorum hem fotoğraf çekiyorum. Yani gözüme hoş görünen yerlerden fotoğraf kareleri alıyorum. Onları da Şarköy 59 sayfamızda paylaşmak için. Burada balıkçılar var. Daha önce buraya girmiştim öyle hatırlıyorum ama. Bir kere girdim ya topu tenefini. Burada balıkçılar var ama Gelibolu'da balık tutmuş olmasına rağmen balık fiyatları burada bana geçen sefer baktığımda yüksek gelmişti. Ucuz değil yani. Neyse balıklara bakmayayım da şuradan ben para çekeyim. Ondan sonra biraz çarşının oraları dolaşayım. Geri döneyim. Evet, para çektik. İşimizi hallettik. Şuradan palamutçu var. Bakayım fiyatları kaç para. Gerçi almam da. Buradan şarkı balıkçı.
Babacım bak burada. Hemen. Kaç tane olsun efendim? Onlar sana 4 tane 100, hadi bakalım. Haydi ver 4 tane. Al şunları. 4 tane 100. Hadi 25 tane sen. Hadi. Kes. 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 Kes.
Tanesi 25, 4 tanesi 100 liraymış.
Kes. O zaman dolaba koyacaksan kesme yok. İmkanın varsa al bunlardan. Hadi 30 lira tane satıyorum sana 4 tane.
30 lira, 30 lira tane diyor. Palamuta 4 tane 100 lira diyor. 30, 60, 90, 120. 25'e geliyor tanesi. Dolaba koymak için de olabilir aslında. Şarkıya gelince ben de bir değerlendirme yapayım. Dolapta bu şey varsa ottan çöpten birkaç tane koyalım. Gelibolu çarşısı. Burada ileride solda Zafer galiba, yanlış hatırlamıyorsam peynir yavası var. Bayağı meşhur. Kalabalık oluyordu.
Müşteri azalınca ne oluyor? Para kazanamıyoruz. Para kazanamıyoruz.
Şurası. Tarihi Gelibolu Peynir Avcısı. Zafer'miş. Yanlış hatırlamamışım. Doğru ama daha fazla yukarı gitmeyeyim. Biraz yorgunluğum da var. Ben döneyim aşağıya. Bizim Şarköy'deki Badem Pastanesi'nin burada da şubesi varmış ama nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Belki tesadüfen karşımıza çıkabilir. Her tarafını gezmem lazım tabii çıkması için. Söylemişlerdi ama aklımda kalmadı. Şurası olabilir badem. Çünkü oraya giren çocuk gözüme yabancı gelmedi. Orada çalışan çocuk gözüme yabancı gelmedi. Badem'de sanki görmüştüm var gibi.
Şu Alaaddin tuzlu sardalya satıyor orası. Daha önce oradan almıştım. Tuzlu balık. Yorgun olmasam Bayraklı Dede'ye kadar giderdim de. Biraz yorgunluk da var üstümde.
Abi ben şaşırıyorum. İki öğrenci bir tam yeni tam öğrenci. Şurası Tunalı, burası Pot.
Tarihi Gelibolu Yarımadası. Bakıyorum videolarımızın sadece Şarköy videolarımızda izlenme oranı yüksek. Onun dışında Şarköy dışındaki videolarımızı takipçilerimiz izlemiyor. Ya hayat Şarköy'den ibaret değil ki yani, işimiz olur başka yere gideriz. Videolar çekeriz. Başka yerlerde görmekte fayda var. Videolarımızı izleyin. Bak Şarköy'e gidiyoruz. Şarköy'de yine videolar çekeceğiz. Sizler için Şarköy'ü gezeceğiz, dolaşacağız. Ama Şarköy dışında çekmiş olduğumuz videoları izleyin yani.